Merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün sizlerle yepyeni bir Hunger videosu daha beraberiz arkadaşlar. Bugün sizlerle Double Kill City'de oynuyorum. Bu sefer yanımda kimse yok, gene tek başımayım. Bugün sizlerle gene öyle konuşacağız. İnşallah bu videoda çıkarsa. Bugün bugünlük bu kadar yani. Bu kadar video çıkar. Eğer yani zamanım kalırsa, tabii kalırsa, eğer kalmazsa hiç bugün iki video çekeceğim. O yüzden yani ben şuraya girem. Burada bir chest vardır bence. Şimdi bakın, bana sataşan ölür. Hiç serice oynayamıyorum nedense lan. Kandık ya lan. Bu hiç iyi olmadı. Almışlar lan. Ne ara geldiniz? Ne ara aldınız? Evet arkadaşlar, geçen video izledim, sesim iyi gelmiş. Mikrofon değiştirmeme gerek yok. Geçen elde No Sword Challenge yapacaktım ki yapamadım son anda işte. Adam elmas kılıç, o ben de adamla elmas çıkınca ben de elmas kılıç yaptım. Zaten yapmasaydım ölecekmişim. Çünkü adam zaten elmas kılıçtı. O yüzden yani iki de yapmışım. Hop pasta. Buraya pasta koymuşsunuz. İyi güzel de yani bir chest koymamışsınız. Ayıp ettiniz. Evi de muhteşem yapmış. Yatak odasına bak, çocukların yatağı. Fakir misiniz kızım? Burada bayağı bir zaman harcadım. Buraya giren bakan buralarda bir şey çıkacak mı? Çıkar buralarda bir şey buralarda. Ama çok değişik yerlere chest koyuyorlar ya. Ben ne bileyim. Yani şimdi. Yok yok yok. Ne tabii çok güzel. Chest buldum, ne güzel. Ne keşke orada da çıkaydı. Her neyse. Çıkmadı. Çıkmak istemiyormuş. Hop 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 hop. Güzel şeyler çıkardım yine. Burada bir envanter düzenlemesi yapacağım. Ama tabi şunu giydikten sonra hiç canım gitmeden aşağı indik, çok güzel. Buralarda burada chest vardı diye hatırlıyorum. Ne güzel ışığı yaktım bak. Adamın evlere bak, süper yakıyor ortalığı. Bu sefer hiç önüne balta falan hiç uğraşmayacağım. Ben kılıç alacağım yani. Korksunlar biraz ya. Dur şuraları biraz daha gezeyim.
Ya ben de bir şey var diye sanmıştım. Neyse çıkmadı. Buradan aşağı inelim bakalım. Hop bir şöyle bir yemek yiyelim. Kalsın artık o kadar da yani. Ne zararı var ki? La burada bir gez, gizli geçit var. Geçit var lan. Ne yapıyorsunuz oğlum adam? Her neyse. Ay, birazcık adam keselim. Çünkü artık e, on kişi kalmışız. Videoların renderlanması falan var yani. Bunlar da bir siz de bir kanalınız varsa biliyorsunuzdur. Biraz uzun sürüyor. Hele hele bilgisayarınız kötüyse. Ben buraya gelmemiş miydim? Geldim yani. Hiç gelmeme gerek yok. Böyle dümdüz giden ben. Lan. Tövbe estağfurullah. Hop zıpladığımızda ana ne güzel şeyler buldum var ya ki iyi ki de zıplamışım. Gözüme çarpmıştı. E, iyi ki de çarpmış. Burada bir crafting, bir chest, bir stick. Ben gene de kontrol edeyim. Üstlere de bakalım. Yatağınız çok süpermiş yani. Maşallah var yatağınız. Çıkalım çıkalım. Aa, chest. Burası galiba biraz kötü rota olsa da güzel bir rota olur bence. Bu arada adam geliyor. Hayır lan, adam kaçtı. Hayır ben böyle iş. Ben nereden girmiştim? Buradan girmiştim değil mi? Koş koş bam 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 bas bas. Nereye girdi o kızan? Kızancık. Lan kızancık ya. F üç'e da yapmayı pek beceremediğim için yani yapayım ama. Yani dur şurada da yapayım. Yok yani adam. Beceremiyorum arkadaş. Buraya gelmişken chest de gördük bari hop. Amta vega vega. Çok güzel şeyler buldum. <laughs> One time vega vega. O bir de bir daha sonra direkt ben demir kılıç. Aa, altı kişi kalmıştı. O çocuğu öldürsen beş kişi. Ama çocuk kayboldu. Yapacak bir şey yok. Çocuk kayboldu maalesef. Onunla görüşmeyi dilerim yani. Şimdi bir isteğin bir tanesini yek de. Fazla yorulmayak. Yani oturuş şeklimi görseniz nasıl oynuyorsunuz diyeceksiniz. Çünkü bayağı bir ilginç oturuyorum yani şu an.
Her neyse. Sizde hiç insaflık yok mu ya? Yani şöyle bir bir demir koymaz mı insan? Fakir misiniz oğlum siz? Almışlar chest'i. Buralara gelmişler. Buralara ben hiç gelmedim. yüzde seksen o adam geldi. Ama yüzde elli başkaları da olabilir. Ya, matematiğim çok güzel arkadaşlar ya. Neyse. altı kişi kalmışız. Bir kişi izliyor. Kesin T V'm var. Her neyse, her neyse. Benim değil mi, her neyse. Çok konuştum ben ya. Susmam lazım biraz. Çok konuştum ben ya da. Ya mantıklı insanlar. İnsan buraya var bir chest koyar. Ne güzel chest. Oley, beş players kaldık. Ne güzel, ne güzel, ne güzel. Lan o camı biri kırsa var ya, orada bir tuzak olsaydı. <gasps> Nasıl söverdim. Tutamazdınız beni oğlum. Tutamazdınız yani. O kadar söverdim. Ya adam yok mu böyle bir güçlü yani? Bana demir kask verecek bir adam. Yok mu bu dünyada? Buranın inşallah güzel. Ana ne güzel. Dört kişi kaldık. Opstik buldum. Bu sadece kaskım zayıf. Ee, zincir pantolon olsa bile iyi, tamam. İyi, onda hiçbir sıkıntı yok. Buralara gelmemişler gibi duruyor. Şöyle. İnşallah tuşların sesi gelmiyordur size. Eğer geliyorsa kötü olmuştur. Yani izleyince bakacağız. Yani artık şunu alayım ben yani. Yani. Hadi ya, bir adam daha sonra deathmatch arkadaşlar. Canlanın biraz ya. Ama yani sakın ama sakın beni öldürmeyin. O kadar da demedik. Bak buradan geçelim. İnsan oraya bir chest koyar diyecektim. Oraya kim ulaşır? Böyle siz yani. Doğruya doğru. Ben ulaşamam oraya bir kere. Yani burada daha takıldım. Daha ne istiyorsun benden sen? Of, sizle mi uğraşacağım lan? Oraya chest mi koyulur? Mantıklı insanlar. Ana bir anda kastı.
Güzel güzel. Sevdim, çok güzel, çok güzel. Nanneri nanneri na na nanneri na na. Burada chest yok mu lan? Lan oğlum kasa yapmışsınız la, chest yok. Ayıp ediyorsunuz ha. Yani. Lan tuzak düştüm. Tuzağa düştüm. Allah belanızı versin. Verme. Emi. Çıkardım aslında da. Çıkmam imkansız oldu galiba. Dur kendime oturayım bari. İyice dibe battık. Kır la bunu. Sen niye bu kadar zor kalıyorsun? Bana onu söyler misin? Yani şimdi kilitli de olsaydık daha iyi olurdu. Niye kilitli de olsaydık daha iyi olur? Yani dur şunları kırıp çıkmayı deneyeceğim. Dur la benim baltam var. Hemen bunları şöyle şöyle serice. Lan. Dur la kendimi ortalayayım. Hop geldi. Ben anneni keseceğim ama. Tamam. Hadi lan kurtul. Ağza kurtuldum. Ha. Tuzaktan böyle kurtulur işte. Ama iki örümcek ağı gitti ya. Canım yandı şimdi. Çok canım yandı. Usually. Oğlum adam görmüyorsunuz mu lan? Bir adam görüyorsunuz. Geçeceksiniz sadece. Neredesiniz oğlum? Lan zaman geçiyor lan bak. Bana bir yardım edin. Çok güzel maşallah. Çok güzel bir arabam var da çok sevdim de yani. Hadi ama artık. Ortaya gidiyorum yani. Ne yapayım? Ortada bir adam varsa. Lan ikili team gördüm ama ne yapayım? Karşıla karşı. Niye bunlar birbirini öldürmüyorlardı? Öldürseniz lan birbirinizi. Dit maçı diyordu demiş ya. Lan team olan yok mu la? Ne güzel videodayım işte. Ne olacağınız video çıkacak.
Ana. Neredesin? Ana Türk çıktı. Ha. Lan neredesin? Orta. Ortada mısın? Bak. Yo dayım. Abi videodayım. Bak şimdi ihanet edecek, korkuyorum. Şşt, dur dur. Adamsın adam. Adamın dibisin. Ha? Ne yapıyorsun kanka, bu bende. Ya kaçıyor ama. Çok normal bir şey. Oltalıyor yani. Canım sağ olsun, oltaya oltalayabilirsin. Bana bir ok versene sen ya. Şunu kesem ben. Ya çok belliydi. Anneni kesim, yandım. Niye tutturmadı o yani? Hadi Arnavut kesersin Arnavut. Hadi Arnavut kesersin Arnavut. Lan Arnavut ne yapıyorsun lan? Lan timdik hani. Oğlum ya ödümü koparıyorsun bak. Allah Allah ya. Ödümü kopardı, video gidecekti. Gülemez miyim ben şimdi sana? Helal helal, bak sakın kesme, bak sakın. Skype'ı var mı diyeyim bari. Güzel bir çocuk çıktı. Nani nani nani. Kılıcım yok kanka. Kanka kılıç versene bana ya. Kılıcım yok abi. Lan adam o adam. Ya ya ya. Bunu öldürsek video çıkmış demektir. Çünkü e, arkadaş e, takım olduğum arkadaşım kazanacak. Azza. Ya ben bizim adam attı zannettim. Za diyorum ya ya. Nereye kaçtığını sanıyorum? Aa, za yoruldu. Ya yorulmuştu sen de güzel. Niye yorulmuyorsun? Zaten dit maçta görüşeceğiz seninle. Bunun dit maçı çok güzeldir arkadaşlar yani. Dışarı çıktınız mı canınız gidiyor. Ha. Evet, video çıktı sayılır. İnşallah ihanet etmez. Ha, nereye kaçacaksın şimdi yani? Bu dit maçta da kaçacaksan benim olduğum yerde. O iş ne yapıyorsun? No problem. Şey, e, tanımadığım adama kalp koyuyorum. Gitme yancan kızan. Gitme de yancan kızan. Gitme yancan kız. Ana vuramadım. Of. Çok kötü oldu bu.
Hop cici. Ee, her neyse arkadaşlar, bu Hunger Games videosuna daha sonuna geldik. Ee, bir dahaki Hunger Games videosuna daha görüşmek üzere. Bunu benim team oğlum arkadaşım kazandı ama olsun. Bay bay diyorum. İyi günler. İyi tatiller. Ay.